3 Ekim 2008 tarihinde Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde yer alan Aktütün Karakolu, bölücü terör örgütü PKK mensupları tarafından saldırıya uğradı. Yaklaşık 10 saat süren çatışma sırasında karakol alev alarak tamamen kullanılamaz hale gelirken 17 Türk askeri şehit oldu, 21'i yaralandı ve 23 terörist etkisiz hale getirildi. Karakolun yeri, binanın yetersiz olması ve saldırı sırasında yardımların geç gitmesi gibi iddialar nedeniyle Türk kamuoyunu uzun süre meşgul eden ve milletimizi derinden sarsan bu hain saldırıyı gelin daha detaylı inceleyelim. 28 Eylül 2008. PKK'nın sözde yöneticilerinden Bahoz Erdal lakaplı Fehman Hüseyin ve Ape Hüseyin kod adlı Kadri Çelik Hakurk kampına gelerek saldırı planı yapmaya başladı. Saldırının yeri ve zamanı örgüt militanlarından sır gibi saklanmaktaydı. Hakurk kampından 60, Zap'tan 300 militan aynı anda harekete geçerek Türkiye sınırına doğru ilerlemeye başladı. Yolda yaşanan olayları eylemden sonra yakalanan PKK'lı terörist Fesih Taş şu sözlerle anlatmaktadır. Kamptan Aktütün bölgesine 3 günde geldik. Birinci gün bize eylemi söylemediler. İkinci gün Aktütün'e eylem yapacağımızı söylediler. Üçüncü gün ise planlama yapılarak yerler belirlendi. Bu eyleme yaklaşık 350 örgüt mensubu katıldı. Heron denen insansız hava araçlarından çok korkuyorduk. Ancak bunların sesleri fark edildiği için geldikleri zaman belirli noktalarda sabit durarak geçmelerini bekliyorduk. Bu araçlar yalnızca 200 metrekarelik bir alanı gözetleyebildiği için belli bir mesafe gidip uzaklaşınca yeniden harekete geçiyorduk. Zaten hava yağmurlu ve sisli olduğu için üzerimizdeki yağmurluğun da etkisiyle bu heronlar bizi görmekte zorlanıyordu. Biz de bu sayede kolay bir şekilde belirlediğimiz noktalara intikal ediyorduk. Anlatıldığı gibi teröristler dağlardan ve patikalardan geçerek 2 Ekim sabahı Aktütün bölgesine vardılar. Hakurk kampından katırlar vasıtasıyla taşınan 7 adet doçka silahı karakolu gören hakim tepelere yerleştirildi. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olası bir hava saldırısında uçakların ve helikopterlerin düşürülebilmesi amacıyla 2 adet ısıya duyarlı güdümlü füze de vardı. Terör örgütü militanlarının bu hareketliliği 2 Ekim akşamı saat 22.15 sularında karakolda görevli askerler tarafından fark edildi. Bundan sonrasını Aktütün karakolunda görevli olan ve çatışmadan ağır yaralı olarak kurtarılan Gazi Okan Özalp'in ağzından dinleyelim.
Bayramın ikinci günü arkadaşlarımızla bayramlaşmak için Bayraktepe'ye çıktık. 4 gündür hava aşırı sisli ve yağışlıydı. O dönemde orduda sadece 3 tane olan Şahin gözünden birisi bizdeydi. Teröristler Şahin gözünü yok etmeyi veya ele geçirmeyi en az 10 askeri şehit etmekten daha önemli görüyorlardı. Çünkü 15 kilometrelik bir mesafeyi zoomlayarak görüntü alabiliyorduk. O gece de Şahin gözünü çalıştırmıştık. Hakan uzman mevzimize gelerek Şahin gözüyle 4 kişilik görüntü aldıklarını ve bölgeye havan topuyla atış yapmamızı istedi. Ben havan topunu ateşlerken karakoldan da belirli noktalara ateş açıldı. Açılan bu ateşle 2 terörist etkisiz hale getirildi. Ayrıca tank ve uçak savarla ateş açtık fakat onlar gece boyunca bize hiçbir karşılık vermedi. 3 Ekim sabah saatlerinde özel harekat timi arazi taramasına çıktı. Eğer bu tim araziye çıkmasaydı teröristler gece saldıracaktı ve bizim zayiatımız çok daha fazla olacaktı. Teröristlerin ana hedefi 3 Ekim gecesi saldırıya geçerek Bayraktepe olarak anılan bölgeyi ele geçirmek, buradaki cephaneye el koymak ve askerleri kaçırmaktı. Fakat aynı günün sabah saatlerinde arazi tarama faaliyetlerine çıkan askerlerle karakol çevresinde mevzilenen teröristler karşı karşıya geldi. Bu yüzden hain saldırıyı planlanandan çok daha erken saatlerde başlatmak durumunda kaldılar. Bir saatlik sıcak çatışmanın ardından tim zayiatsız bir şekilde karakola kadar geri çekildi. Hemen belirlenen noktalara havan atışı yapılmaya başlandı. Karakoldan ve Bayraktepe'den yapılan havan atışlarına karşılık 350 kadar terörist mevzilendikleri hakim tepelerden Aktütün karakoluna yoğun bir saldırı başlattı. Gazi Okan Özalp o anları şu şekilde anlatıyor. Teröristler Amerikan menşeli 7 doçka, 11 uçak savar, 8-9 havan ve el bombalarıyla karakola ve Bayraktepe'ye yoğun ateşe başladılar. O anın sözle tarifi olamaz. Çatışma başlar başlamaz daha önce belirlediğim noktalara havan atışı yapmaya başladım. 45 dakikada yaklaşık 48 atış gerçekleştirdim. O süreçte bize hava desteği henüz ulaşmamıştı. Yakınımıza havan topları düşmeye, üzerimize şarapnel parçaları yağmaya başladı. Teröristler saat 5 sularına kadar yoğun ateş altına aldıkları karakola yavaş yavaş sızma girişiminde bulunmaya başladı.
Karakoldaki 62 asker can siperhane karakolu korumaya, üzerlerine yağmur gibi yağan mermilere karşılık vermeye çalışmaktaydı. Bu sırada karakol komutanı Hakkari merkezdeki üst bölgesine yardım çağrıları gönderiyor, hızlı bir şekilde havadan ve karadan destek istiyordu. Telsizin ucundaki ses havanın sisli olduğunu, mümkün olan en kısa sürede destek gönderileceğini iletti. Çatışma devam ederken saat 17:15 sularında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait uçaklar teröristlerin bulunduğu mevzileri bombalamaya başladı. Teröristler uçaklara ısı güdümlü füzelerle saldırsalar da isabet ettirmeyi başaramadılar. Görevini tamamlayan uçaklar çatışma bölgesinden uzaklaşarak gözden kayboldu. Gazi Okan Özalp o anları şu şekilde anlatmaktadır. Çatışma sürerken saat akşam 5.30 olmuştu. Artık cephanem azalmaya, teröristler bulunduğum mevzilere yaklaşmaya ve ben mevzide sıkışmaya başlamıştım. Birkaç teröristin piyade mevzilerine sızdıklarını gözlemledim. Teröristlerin bir kısmı bilinçliydi ama bazı gruplar kullandıkları cesaret haplarının etkisiyle tamamen bilinç dışı hareket ediyordu. Bir saat içinde 27 adet el bombası kullandım. Bu sırada teröristin birisi elindeki megafonla anons ederek "Sizi öldürmeyeceğiz, teslim olun" dedi. O an aklıma Dağlıca baskını geldi. En son kullanmak üzere kenara sakladığım el bombalarını çıkardım. Hepimize birer ikişer adet düşüyordu. Teslim olmamak için bombaları üzerimize bağlayıp kendi cesetlerimizi tuzaklayıp birkaç düşman daha öldürmeyi planladım. Ancak sonra bundan vazgeçip el bombalarını anons eden teröriste atıp onu el bombasıyla öldürdüm. Saat 7 sularında yoğun ateş altına alınmasına bağlı olarak karakolda yangın başladı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen yangın karakol alanını kaplamaya başladı. Bir yandan teröristleri karakoldan uzak tutmaya çalışan kahraman Türk askeri bir yandan da yangınla mücadele etmek zorunda kaldı. Saat 17:30 sularında Bayraktepe'deki Türk mevzileri neredeyse tamamen PKK'lı teröristler tarafından ele geçirilmişti. Bu anları Gazi Okan Özalp'ten dinleyelim. Sağ gözümden roket parçasıyla, başımın üstünden el bombasıyla, keleş mermisinin omzuma isabet etmesiyle 3 ayrı silahla yaralandım. Ölmüş olduğumu zannetsinler diye hareket etmeden durdum. Teröristin adımlarını birer birer izliyordum. Deyim yerindeyse kanımın içerisinde yüzüyordum. G3 piyade tüfeğimin kapsül tırnağı kırılarak tamamen işlevini yitirmişti. Tam o sırada yanımda yaralı halde olan Önder Astsubay telsizle kırmızı kod vererek bizim bulunduğumuz yerin top atışıyla vurulmasını emretti. Akabinde karakoldan yapılan top atışı yarım kalan işlerini tamamlamaya gelen teröristleri paramparça etti. Biz bu şekilde sağ kurtulmuş olduk.
Saat akşam 8.30 civarında iki helikopter 20 kadar jandarma özel harekat askerini Bayraktepe bölgesine indirdi. Düşmek üzere olan Bayraktepe şiddetli bir çatışmanın ardından tekrar Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kontrol altına alındı. Onlar gelene kadar buradaki askerlerin çoğu şehadet mertebesine erişirken sağ kalan ancak durumları ciddi olan askerler helikopterlerle hastanelere tahliye edildi. Tabii bu sırada karakol çevresindeki çatışma devam ediyor, yaralıları taşıyan helikopterler teröristler tarafından ateş altına alınıyordu. Saat 10 sularında 3 helikopter daha özel harekat timlerini Bayraktepe bölgesine indirdi. Bu timler çatışa çatışa karakolun olduğu bölgeye doğru ilerlemeye başladı. Yer yer karakolun olduğu alana kadar giren teröristler destek kuvvetlerin geldiğini görünce yavaş yavaş geri çekilmeye başladılar. Gece yarısına doğru karakol alanı tamamen özel harekat timleri tarafından kontrol altına alınırken teröristler Irak yönüne doğru kaçmaya başladı. F-16'lar ve helikopterler teröristlerin kaçış güzergahlarını bombalamaya başlasa da gecenin karanlığından faydalanan hainler Irak sınırını geçerek izlerini kaybettirdi. Yaklaşık 10 saat süren Aktütün saldırısının bilançosu oldukça ağırdı. Bir astsubay, 8 uzman çavuş, 8 er ve erbaş olmak üzere toplamda 17 askerimiz şehit olmuş, 21 askerimiz ise yaralanmıştı. Ertesi günün ilk ışıklarıyla birlikte arazi arama ve tarama faaliyetleri sırasında 23 PKK'lı teröristin leşi bulundu. Aynı günün sabahı saldırının haberi basın tarafından duyurulurken ihmaller zincirinin olduğuna dair birçok tartışma başladı. Karakolun yerinin yanlış olması ve karakol binasının saldırılara karşı oldukça dayanıksız olduğuna dair iddialar uzun süre kamuoyunu meşgul etti. Nitekim kısa bir süre sonra Aktütün Karakolu 500 metre yukarıya taşınarak saldırılara karşı oldukça dayanıklı bir şekilde yeniden inşa edildi. Teröristlerin ana hedefinde olan Bayraktepe'de ise şehitlerimizin kanlarıyla sulanan şanlı Türk bayrağı tüm ihtişamıyla dalgalanmaya devam ediyor. Tüm şehitlerimizi saygıyla ve minnetle anıyoruz. Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için.